E, ta, e, evet.
Laik kesim sahipsiz mi kaldı diye düşünüyorum. Evet, tam Türkçesi bu.
Sahipsiz kalmak, ne yapacağını şaşırmak. Efendim e, mesela bir hayal kırıklıkları özellikle on dört, yirmi sekiz Mayıs, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs ikisi de.
Hayal kırıklıkları. on dört yirmi sekiz Mayıs. Ama iki bin on sekizde dahil, on dörtte de.
Aynen öyle. Sürekli hayal kırıklıklarına uğrayan ve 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 efendim
Yani o zaman sen Özkök'e de katılıyorsun. Özkök'e de katılıyorsun. Özkök'ü demin söyledi mi?
e, bir nevi katılırım tabii o anlamda.
Tabii. Ya şapşallaştık diyor.
Benim ha, benim söylemek benim söylemek istediğim şu. Bu halk ne olduysa oldu. Bu yaşadığımız yirmi iki yıl içinde yirmi bir yirmi iki yirmi ikinci senenin içinde şu anda.
yirmi, yirmi bir senede. üç Kasım'da yirmi bir olacak.
Evet.
iki gün sonra.
Hayır. üç sene üç şey sonra e,
Abi iki bin yirmi üç, aa yirmi iki.
tabii yirmi iki olacak tabii canım.
İktidara geleli
yirmi üç eksi iki, yirmi bir.
iki bin iki.
yirmi bir dolacak.
yirmi iki.
yirmi ikiye girecek. Tamam, okey, tamam.
yirmi bir doluyor, yirmi ikiden bir gün alacak.
Ha, bu şey yok. Anneler çok sever bunu. Evet, evet, evet.
Daha, ya, evet, aynen.
Ama AK Parti kurulalı yirmi iki sene oldu.
Evet. Evet, aynen.
O on dört ay e, önce.
yirmi bir yirmi iki sene diyelim, evet.
Tamam neyse e, bu yaşadıklarımız içinde müthiş baskılar, müthiş korkutmalar, müthiş hapishane gösterileri.
Hmm. Bak çok önemli bir şey söylüyorsun.
Öyle diyorum.
O zaman şu an laikler senin de içinden geldi, benim de içinden geldi laik kesim.
Hı.
Bu şu anki Cumhuriyet'in, Türkiye Cumhuriyeti'nin özgür ve eşit yurttaşları değil midir?
E, bir bakış açısıyla değildir. Ama önemli de değildir.
Bir bakış açısıyla hatta bence senin iyimser bir yorum oldu.
Öne, öne, önemli. Ben iyimser yorumdan dolayı söylüyorum. Şunu söylüyorum.
Mesela, mesela Türkiye Aydın Selcen değildir diyor.
Aynı, aynı daha, aynı daha, ya tamam teba, o, o, onda benden daha haklı hatta.
Tebaa olduk diyor. Evet.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Bir zamanlar Şili'de, Arjantin'de, Nikaragua'da bilmem başka yerlerde yaşananların e, bir benzerini yaşıyoruz biz şu anda.
Yaşanan süreç.
Ve ama buna rağmen, buna rağmen bu e, milletin yarısı, hatta bence daha da fazlası, bütün o e, şeylere, baskılara, tehditlere, şantajlara vesaire vesaire bütün bunlara karşın çıktı şakır şakır savundu. Tamam mı? Ama bak eğer doğru dürüst bir e, organize olmuşluk olsaydı çok daha farklı sonuçlar alınabilirdi.
Hmm.
Bence Nejat, Nejat, ay Allah'ım yarabbim, ben de bir takarım öyle takarım.
Aydın Selcen.
Aydın e, Bey'in söylemek, söyle, başkonsolosumuz, emekli başkonsolosum söylediğinde haklılığı buradan kaynaklanıyor.
Başkonsolosumuz diyelim. Evet.
Ben de dün bu iki şey arasında izledim.
Senin buna katılmanı çok önemsiyorum. Çünkü özellikle Kemalistler ve Atatürkçüler Aydın Selcen'e çok yüklendi.
Abi niye yüklendi?
Ya niye yapıyorsun sen bunu, niye bozuyorsun bizi? Cumhuriyet bizim, bu devlet bizim. Şimdi Aydın Selcen orada birkaç şey daha söylüyor. Hı. Diyor ki arkadaşlar bu devlet artık sizin. Bununla bir yüzleşin. Şimdi bunu bir başkonsolos söylemesi. Yani bu cumhuriyet bizim. Şunu söyleyebilir miyiz? Özkök'ün de bana, yani bunların hepsi üstünde. Acaba bizim laik kesim, yani sen Kemalistsin, ben liberalim ama geldiğimiz kesim aynı. Mustafa abi ayrı bir dünyadan, o da anlatacak kendini. İşte iki mahalle denilen. Mesela eskiden Türkiye'de dindarlar İkinci sınıf yurttaş olduğunu bilirdi abi. Kendilerini kandırmazlardı. Tamam derlerdi kardeşim bak kızım sen başörtülüsün, zor okursun bilmem ne ya da işte bak devlet memuru olamazsın. Ya da ne bileyim işte Kürtler. Yani oğlum git şakır şakır Kürtçe konuş biz birinci sınıf yurttaşız <laughs> demezlerdi ya. Gerçekçi bilirlerdi falan. Bizim acaba laik kesim burada Sayın Başkonsolosun dediği gibi bir devlet adamının bunu söylemesi çok önemli. Hala kendini bu devletin sahibi benim, bu cumhuriyetin sahibi benim.
Bunu düşünenler olabilir.
Bir kendini kandırma hali olabilir mi?
Kendini kandırma hali olanlar var. Olacak tabii, her zaman olur.
Sen mesela daha şeysin. Hayır kardeşim artık
Hayır, ben şunu diyorum, ben şunu diyorum.
eşit yurttaş değilsiniz diyorsun.
Ee, eşit, bak, o senin dediğin laik, kemalist veya ne bileyim işte ilerici, e, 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 bilmem ne vesaire ve halk aslında bu ülkenin gayri safi milli hasılanın çok daha e, fazlasını yapan, daha eğitimli kesim, daha fazla...
Eski egemenler evet. O değişti. Katılıyorum. Daha eğitim, daha eğitimli kesim. O yarışa girmemek lazım da anlıyorum, anlıyorum.
Hayır, hayır, yarış, hayır yarışa girmek için söylemiyorum ama gerçek odur.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Tamam mı? Şimdi bunu elinden e, kaybetmenin getirmiş olduğu şeyi bazı onu öyle bir geriye öteleyerek e, veya görmezden gelerek de diyebilirsin.
Bir görmezden gelerek.
Ama kazın ayağı öyle değil. Mesela ben dün bu şeyleri gerçekten büyük bir e, gururla izlerken vesaire ama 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 başka bir şey daha var.
Ben çok dengeli bir tutumlusun ama ben şaşırttım.
Başka bir şey daha var. Biz e, hep kendimizi şöyle, yani bizim kesimden bahsediyorum.
Laik kesim ya da Atatürkçü kesim demek lazım değil.
Hep kendimiz, sadece laik Atatürkçü, laik kesim, ilerici kesim, ne dersen de bunun adına.
Laik kesim aslında bu.
E, herkes aynı şekilde düşünmeye de mecbur değil ama ha, tabii ki laiklik e, bizim ortak noktamız olduğu için belki oradan yürünebilir ama başka bir şey var.
Değil tabii, karışık.
Biz hep kendimize ta o tarihlerden bu tarihe Cumhuriyet'in bekçisiyiz diye kandırdık. Cumhuriyet'in bekçisi falan olunmaz. Ha? Cumhuriyet'in devrimcisi olunur, yurtseveri olunur.